Oyuncu Bilgisi YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere almış olduğum, bedava almış olduğum 6 evrimli koçbaşını göstereceğim. Hem de bu sandıktan aldım. Buradan çıktı. Bakın arkadaşlar. Bedavaya çıkarttım. Evrimlisi hem de. Bakın koçbaşı evrimi. Oradan çıkardım. Şimdi destemin içine katıyorum. Şuradan evrimli olan yeri alıyorum. Evrimli koçbaşıyı sizlerle denemiş olacağım. Bakalım iş yapacak mı? Burada deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir başlayalım. İlk defa sizlerle evrimli koçbaşı oynayacağım. Hatalarım olursa affola. Evet, bunu şimdi kolay bir şekilde durdurmaya çalışıyorum. Arkadakinin gelmemesini sağlamam lazım. Çünkü tehlike. Onu beklerken öbür taraftan geldi. Şöyle yapalım. Hadi. O gidecek zaten. Ana kuleyi vurdurtmam lazım. Evet, şuradan koçbaşını aslında iksir olunca salabiliriz. Bekliyorum. Bu biraz tehlikeli. Şimdi şöyle biraz ileriden yapalım. Şöyle. <clears throat> Zaten özelliği basma ihtimali yüzde az diyecektim de basmadı. Şöyle bir yapalım. Şuraya gitsin. Bir kere vurdu. Tamam, yine öndeyiz. Şöyle yapalım. Bu şekilde. Arkadaşlar ben şaşırdım yani. Evrimli koçbaşının çıkmasına. İlk defa böyle bir şey oldu. Hiç yani ilk şeyde 6 tane birden evrimli koçbaşının çıkmasını şaşırdım yani. Sizin bilginiz var mıydı? Öyle evrimli koçbaşı çıkıyor muydu? Şu şekilde yapıyoruz. Sayın Supercell yönetimi, sizlerden hızlandırma büyüsü istiyorum. Arkadaşlar yorumlara hızlandırma büyüsü yazarsanız bana destek olmuş olursunuz. Hem de Supercell hızlandırma büyüsü çıkarırsa bizler için çok iyi olur. Pekka gibi, Golem gibi ağır olan destelerde 10 numara iş yapar hızlandırma büyüsü. Beğenenler beğenip yorum yaparsa çok hora geçer. Bunu nasıl savunacağız şimdi? Şöyle bir yoklama yapalım. Yoklamadan geçti. Yoklamadan geçti. Biraz tehlikeli bir durumdayız. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Savunduk lan. Hayret. Bu kadar performans beklemiyordum.
Şöyle yapalım. Daha evrimli koçbaşıyı denemeden yenilmek istemiyorum. Hadi gel. Tamam, beklediğimi kullanmadı. Harika harika. Gelişinde nasıl savunacağım ben bunu şimdi? Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. <clears throat> Beklediğim gibi gelmedi. Evrimli koçbaşıyı savunmada mı kullansam? Bilemedim şimdi. Şu şekilde yapalım. Savunmayı güzel kuramadım. Bunu kullanırsam gider. Şimdi evrimli koçbaşıyla deneme yapalım. Ardından bunları koyalım. Domuzcuklar. Hadi bakalım destem de iş yapacak mı? Biraz tehlikeli ama. Hadi helal be. Bir maça daha girelim. Ondan sonra videoyu bitireyim. Bir maça daha giriyorum sizlerle. Evrimli koçbaşı bir kere kullandık. Maçı kazandık. Sakin ve ataklarımızı düşürerek oynarsak her türlü oyunu kazanıyoruz. Şimdi evrimli koçbaşıyla dalarken savunmayı da nasıl kuracağımı düşünmem lazım. Evet. Alev topu olsaydı şimdi koçbaşı yerine burayı savunmuştuk. Yine savunuruz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. <clears throat> Gelen bildirimleri mazur görün. Hayır. Şimdi biraz tehlikedeyiz. Şöyle evrimin kaç başına bunları biraz gezintiye çıkaralım. Gel buraya. Arkadaşlar bazen şaşırıp yanlış kelimeler kullanabiliyorum. Bunları affola. Bir şey atmasam çok hasar vurar mı ki? Şöyle bir deneyelim. Tamam. İyi kurtardık. Atmayacaktım ama hasar yememek istiyorum. Şöyle yapalım. Hadi. Evrimli koçbaşı dönüyor. <clears throat> Beklemediğim hareket. Şöyle yapalım. Çıktığı an. Hayır be. Birazcık geç kaldım. Birazcık değil, bayağı geç kaldım. Ben vurmasına izin vereceğim. 25'e kadar indirdiler. Onun vurmasına izin vermeyeceğim. Çok indirecek. Bakalım nasıl savunacağım. Buradan. Buradan. Atak yapıyorum. Savunmayı nasıl vuracağım şimdi? Bunları saldık. Direkt atağa odaklandım. Belki de kuleyi vereceğim ama Çok güzel. Savundum. Savundum. Şöyle yapalım. <clears throat> Biraz hasar yedik ama savunduk. Şöyle yine bir deneme yapalım. Şöyle bir bunları gönderelim boşa. Şöyle deneyelim. Allah Allah. Rakipleri ben bu sefer yeniyorum. Anti miyim bilemedim. Çok rahat bir şekilde yeniyorum. Normalde videoda biraz zorlanıyordum ama hayret. Şöyle oyalayalım artık. Oyun bizde. Bir kule olsun vermeyelim. Sadece oyalamak için oynuyorum. Kule olsun vermeyeyim. Tamam. Ne yaparsak olamayacak artık. Deneyemedim. Bir tane maça daha girmeyeceğim. Arkadaşlar abone olup like atarsanız, yorumlarda belirtirseniz nasıl oynamam gerektiğini, ne yapmam gerektiğini, hangi videoları çekmem gerektiğini, sizlerle oynayacağım videoları da paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hayırlı günler dilerim. <clears throat>